Oğlum çocuklar gelmedi mi hala?
Allah'ım tam şu anda İskender gibi süper hızlı koşmaya ihtiyacım var.
Çok az kaldı. Ha gayret Asya.
Beş saniye sonra burada olacaklar.
Beş.
Hiç durmadan koştuk.
Vakit kaybetmeyelim diye.
Canım çocuklarım benim.
O nasıl videoydu Asya? Ciğerimi deldin resmen ya.
Gel buraya şapşal.
Hoş geldin, gel.
En son Antep'ten gelen biberleri yediğimde bu kadar acı çekmiştim.
Tamam. Yeter ağlamak yok. Yeterince ağladık. Ailelerimiz bize vedalaşmak için üç saat verdi. Şimdi ise iki saat kırk beş dakikamız var.
Asya haklı. Onu ikna etmeyi başarabilirsek durumu kurtarma şansımız hala var.
İnşallah. Hadi gidelim.
Sinan nerede kaldı?
Biz konuştuk. Vakit kaybetmemek için orada buluşacağız.
Allah'ım çok mu şey istiyorum ben ya? Sadece son bir şans. Allah'ım lütfen. İşte. Hayattaki şansım. Çöp. Allah'ım inanmıyorum. Dualarım hiç bu kadar çabuk kabul olmamıştı. Allah'ım çok teşekkür ederim.